Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yani Pocket Edition ve kendi yaptığımız map'i oynuyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım bakalım. Bu arada geçen bölümde şey çok kötü gelmiş, ekran görüntüsü. <gasps> Ah, ilk baştan ölmek istemiyorum. Hop hop. Hadi bakalım, oyun biraz kasıyor. Hop. Hayır, olmadı. Tekrar yapacağız. Şimdi hemen bir daha tekrar yapalım. Bundan sonrası daha güzel. Başla yazıyor bu arada tabelada. Ben bunu çok kolay yapıyordum ya. Ne oldu bana? Hop. Bak yine oldu bak. Neyse arkadaşlar, ben bunu hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geçtim ben buraya, yapabildim en sonunda. Hop hop. Ya gözüme güneş vuruyor. Hop. Evet, çıktık. Kendime göre çok zor yapmışım, hadi. Şimdi don't tap buton, butona basma diyor. Hayır. Hayır. Kaçamadık. Hemen buradan devam edeceğim. Buradan devam edeceğim. Hop. Burada fırlatıcı var. Düğme vardı, su fırlatıyordu. Keşke patlamasaydı. Evet, çıktık. Aha. İşte zor kısım burası. Hop. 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 Zor değil aslında. Buraya düşersem ne olur? Deneyelim mi? Yani düşülmüyor diye görüyorsunuz ama aslında olan düşülüyor. Up, respawn. Koş abi koş. Bu arada bunları koy, e, şeyleri koymamın sebebi bunlar yavaşlatıyor.
Hop. Yürü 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 yürü. Hop. Çıktık. Ve parkuru tamamladık. Parkuru tamamladık arkadaşlar. Neyse, parkuru tamamladık, böyleydi. Bunun daha büyük parkurlarını istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli arkadaşlar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.